Evet, selam. Şunu şöyle arkaya koyayım. Elimi kütleteyim. Evet, selam. Geçen sene arkadaşlarımla kahvaltı yaparken bir tane film karşımıza çıktı. İlk saniyesinden bizi ele geçirdi. İzlemekten başka yapacak hiçbir şey yoktu. Filmi yarısından itibaren izlemeye başladık ama gerçekten o bile yetti. Geçenlerde aklıma gelince dedim ki neden bu filmi kanalda izlemiyorum ve daha fazla kişinin karşısına çıkmıyor bu film. Böyle bir fikir geldi aklıma. Filmin ismi Öteki Oğul. YouTube'da da bulabilirsiniz filmi. Daha yüksek kalitede izlemek istiyorsanız Dailymotion'dan izleyebilirsiniz. Dailymotion hala varmış arkadaşlar ve uygulaması bile varmış. Ben bunu duyunca çok şaşırdım.
Hadi oğlum, işe geç kalacaksın. Evimin direği, bir sen kaldın.
Bu şekilde uyandırılmak da çok kötü değil mi ya? Hadi oğlum, hadi evimin direği. Bir sen kaldın. Bir sen kaldın, bir de kalkmıyorsun. Sabah kaç olmuş? Bence benim için en azından o gün uyandırılma şeklim, uyanma şeklim günümün geri kalanını en azından birkaç saatini etkiliyor. Modumu etkiliyor. Bak annem ve babam okula gittiğim zamanlarda beni o kadar kötü kaldırıyordu ki. Özellikle annem sürekli kavga çıkarıyordu. Babam da zaten bak bir kaldırıyor. Ha, insanlık hali olabilir. Geri yatıyorum mesela ya da gözlerimi dinlendiriyorum. Yani 2 saniye falan geçmiş. Eda yeter ya, kalk artık, ne yapıyorsun? Geç kalacaksın bilmem ne falan sürekli var. Başımın etini yiyor. Hani kalkar kalkmaz kavga çıkarıyorlardı. Ve hiçbir zaman da geç kalmıyordum. Neyin telaşı bu bilmiyorum yani. Hatta annem bir keresinde beni geç kaldım diye öyle bir azarladı ki ben hani saate falan bakmadan direkt yani 5 dakika içerisinde hazırlandım. Çıktım dışarı. Okula vardım. Okulun daha kapısı açılmamıştı. Meğersem uyanmam gereken saatten bir saat önce uyandırmış beni. Neyse yani lütfen ebeveynler çocuklarınızı böyle kötü kaldırmayın.
Rüyamda babamı gördüm.
Ah, hayır olsun oğlum, ne gördün?
Babamı.
Bir yoldayım.
Nasıl desem, uzun bir yol.
Baktım yolun ilerisinde babam bana gülerek el ediyor. Gel Sadık diyor. Ben de tamam baba geliyorum diyorum. O sırada elimi tutuyorsun sen. Ağlıyorsun. Sadece ağlıyorsun. Ama babam ısrarla çağırıyor. Gidiyorum. Sarılıyorum babama. Sonra geriye dönüp bakıyorum. Anneciğim senin yanında yine ben varım. Yani hem babamın yanındayım hem senin. Sanki iki taneyim.
Hayır olsun oğlum.
<laughs> Kadın hiç umurunda değildi bu arada. Hayır olsun. Kahvaltını yap da git artık işe. Sizce bu rüya Sadık'ın bilinçaltının bir etkisi miydi yoksa ileride olacakların spoilerı mıydı? İkincisi, anlamadıysanız. Bu filmlerde en çok sevdiğim şey filmin ilk başında görmediğimiz ve bilmemiz gereken her şeyi direkt söylüyorlar.
Babam ölmeseydi.
Keşke.
3 senedir alışamadım bir türlü.
Keşke babam ölmeseydi. 3 sene önce öldü. Hala alışamadım. Biliyorum oğlum. Evet, biz de seni o yüzden okula göndermek zorunda kalıyoruz.
Niye bizi yalnız bıraktın?
Bak yine aynı şey yapıyorlar.
Ne olurdu sanki İstanbul'a gitmeseydin.
İstanbul'a gitmiş.
Yaban ellerden ölün gelince yıkıldım kaldım.
Sadık! Sadık! Ne oluyor? Kamil, Sadık düştü, koş!
Abi bence yardım edebilirdin. Sadık gerçekten 5 dakikada bir düşemedi. Ayrıca diğer adamın Sadık'ın bağırmasını duymaması, ki dediğim gibi Sadık'ın düşmesi 5 dakikasını aldı. Onu duymaması da Sadık düştü koş demesini duyması. Bilmiyorum. Bir şey yapabilirdiniz. Sadece bunu söylemek istiyorum.
Sen de bırakıp gittin beni. Sen de.
Kadının hiç kimsesi yok sanırım. Hani akrabası falan da yok herhalde. Çünkü hiç bahsetmiyorlar onlardan. Sonra kadının tabii ki de psikolojisi bozuluyor ve intihara kalkışıyor.
Allah'ım ne yapıyorum ben?
Ama şansına, yani şanslı değil tabii ki de ama hani o an kapı çalıyor yani. Kadın yapmıyor.
Önemli bir mektup getirdim size.
Önemli olduğunu nereden biliyoruz? Açıp baktın mı?
Ama bunu kocam göndermiş.
Kocam göndermiş.
15 sene önce yazılmış. Bugün teslim edilmesi istenmiş. Biz PTT olarak görevimizi yaptık ve mektubu zamanında yerine teslim ettik.
Ben küçükken postacılık mesleği bitiyor sanıyordum ve o kadar geriliyordum ki. Mektup kalktı, kartpostal kalktı, tebligatlar telefonla geliyor, ÖSYM sonuçlar telefona geliyor, bilgisayardan bakılıyor. Dedim ki yani bu adamlar artık hiçbir şey yapmayacak herhalde. Ve ben çok üzülüyordum yani niye bilmiyorum ama hani diyordum o kadar insan, binlerce kişi eve nasıl ekmek götürecek? Ama sonra internet alışverişi başladı. Postacılar ölmek üzere olan bir mesleği hayata döndürdüler. Son anda kıl payı kurtuldular bence. Abi yavaş ya boğulacaksın.
Asiye, sana nasıl anlatacağımı bilemiyorum.
Kadın mektubu okudu belli olsun diye kafasını sallaması böyle.
Sana her şeyi baştan anlatmalıyım.
Murat, bebeklerim nerede? İkiz doğurdum ben. Öteki oğlum nerede?
<gasps> Filmin ismini söyledi.
Öteki oğlum nerede?
<gasps> Bir daha söyledi.
İkizini kaybettik Asiye.
Ah, hayır, hayır Murat, hayır.
Bebeğimizi satmıştım.
Murat, bu ne?
Kur'an mı o? Kur'an'ın içine mi koymuş çek?
Diğer yavrumuzu bebeği ölü doğan varlıklı bir adama sattım. Bebeklerin yerlerini değiştirdik. O bizim bebeğimizi aldı, biz de onların.
Eminim böyle bir şey olamaz yani mümkün değildir bence. Yani mesela çok saçma yani. Diğer kadın doğum yapıyor, çocuk ölüyor. Çocuğun acısını yaşamak yerine böyle ya bebek öldü ya tüh be. Tam da o kadar masraf yaptık bakacak. Ya onun 2 tane var ama haksızlık. Birini bana ver. Nasıl böyle bir şey oluyor yani hastanenin içinde? Ay düşünsenize yani eşiniz bebeğinizi satıyor.
Hangi bebeği vereceğine nasıl karar verdi acaba? Yazı tura falan mı attı?
Biliyorsun o zamanlar çok fakirdik. Bir lokma ekmek alacak paramız yoktu Asiyem.
E ikisini de satsaydın o zaman.
O adam bebeğimize kendi öz çocuğu gibi bakacağını söyledi. Biz çile çekiyoruz. Bari o çekmesin.
E Sadık'ın suçu ne o zaman ya? Hayır sanki çok iyi, Sadık'a çok iyi bir hayat sundunuz ya.
Sen yavrumuzu öldü zannettiğin için rahattın. Sen yavrumuzu öldü zannettiğin için rahattın.
Bayağı rahat gerçekten kadın. Hani olanları bilmediği için kadının travmasını direkt geçmişler ama düşünsenize hani ikizlere hamilesiniz. 9 ay karnınıza taşıyorsunuz. Doğum yapıyorsunuz. Hiçbir sorun yok. Diyorsunuz ki oh be tamam. En zor kısmı bitti. Ve sonra birinin öldüğünü öğreniyorsunuz. Kadının travmasını o kadar geçmişler ki hani şey gibi gösteriyorlar ya. Kadın bilmediği için hayatına devam etti. Ama adam hep bebeklerini sattığı için pişmanlık duydu falan. Yani bana ne adamın hissettiklerinden? Satmasaydı o zaman. Film böyle kadını şey gibi anlatıyor. Ya of bebeğim öldü. Neyse en azından yedeği var. Ve borçlarım da silindi yani. Aman bana ne.
Daha ne isteyelim Allah'tan?
En azından borcumuz yok. Daha ne isteyelim yani.
Gerçekten gidiyor musun?
Evet.
Niye? Beni yalnız mı bırakacaksın?
Oğlunu da yalnız bırakıyor bu arada. Birini sattı bu sefer diğerini de yalnız bırakıyor. Yani bok gibi bir baba. <laughs> Çocuk çok tatlı bu arada.
Onu bulup sana getirmek istiyordum. Al Asiyem diyecektim. Al.
Al Asiye, al ölen bebek, al başımın etini yedin ha senelerdir. Yok ne çekiymiş, yok ne parasıymış. Al ben bunu sattım birkaç sene önce.
Nihayet oğlumuzun izini buldum. Ama karşısına çıkıp oğlum diyemedim. Benim yerime sen sarıl. Benim yerime özür dile. Adresini aşağıya yazdım. Git al getir.
Yalnız plan çok saçma değil mi? Ya her şey saçma ama hani plan da çok saçma. Atıyorum ev sattınız, tamam mı? Evinizi sattınız. Parayı aldınız. O kişi evi döşedikten sonra diyorsunuz ki bu ev benim. Hadi sen çık artık. Parayı da geri vermiyorum. Yani öyle yapamazsın. Hani hem borcunu ödedin hem de çocuğu geri alıyorsun. Olmaz öyle bir şey. Ayrıca çocuğun geleceğini kim söyledi bu arada? Sonuç olarak ona bakanlar onun ailesi. Gerçek olmadığını öğrense bile yine senin yanına gelmek istemez ki. Yani senelerdir onlar bakmış sonuçta. Her şeye geçtim, çocuğa nasıl bakacaksın? Sadık'a zor bakıyorsun. Ve belli ki Sadık seni çok sevmiyor yani. Hayır, o kadar zenginliğin, sevginin içinde mutlu mesut bir şekilde büyümüş çocuğu alıp hem maddi hem manevi anlamda sıkıntılı bir ailenin yanına gitmesini bekliyorsun. Plan ne burada? Çocuğu villadan çıkarıp şantiyeye mi vereceksin? Hayır, adamın planı saçma. Kadını anlıyorum yine. Sonuç olarak kadının kimsesi yok ve daha yeni öğreniyor olanları. Yani adam salak. Adam salak, İstanbul'a gitti, çocuğu da bıraktı. İkisini de babasız bıraktı. Mal. Olan Sadık'a oldu gerçekten.
Teyze?
Sadık, yavrum.
Teyze kime baktın? Ha tamam anladım. Sen gazete ilanını okudun, onun için geldin değil mi teyzeciğim?
Abi biraz saf galiba. Kadın Sadık oğlum deyip çantasını düşürüyor.
Sadık, yavrum.
Ağlamaya başlıyor. Aslında ağlamıyor yani, gözü bile dolmamış. Neyse. Adam bunu görüyor, diyor ki ha sen ilan için geldin. Ha mantıklı zaten. Sadık oğlum deyip ağlamaya başlamandan anlamam gerekirdi. Kesinlikle iş görüşmesine gelen bir insanın verdiği normal tepkiler.
Hoca ne dedi biliyor musun? Asistan kalabilirmişim okulda. Artık doçent olabilirim.
Sadık'ın da hak ettiği hayat buydu. Gerçekten Sadık'ın kaderine ağlayasım geliyor ya.
Sen nasılsın?
Referansların yanında mı? Referansların.
Referansların yanında mı? Referans. Referans. Birisi benim oğluma böyle bakacak, referans falan dinlemeden direkt kovarım. Ben tabii kadının sapık olduğunu düşünürüm. Oğlumun gerçek annesi olduğunu değil.
Gözüm tutmadı. Köylü duruyor.
Sence tek sorun o mu? Gerçekten geldiğinden beri oğlunu dikizliyor. Sence tek sorun köylü olması mı? Niye sınıf farklılığından vuruyorsun?
O zaman gönder gitsin.
Ama temiz saf bir tarafı da var.
Evin çok işleri var.
En iyisi göndereyim.
Hı.
Adam kadın ne dediyse ona göre tepki veriyor. Kadın diyor ki köylü galiba, hoşuma gitmedi. E gönder o zaman, ama saf bir tarafı da var. E tamam kalsın o zaman. Yok en iyisi göndereyim. E tamam sen bilirsin.
Hı.
<laughs> Adamın kendisine ait hiçbir fikri yok. Kadın ne derse onu kabul ediyor. Beyler ders alın. Nazmi Bey'den. Nazmi miydi? Neydi adı hiç hatırlamıyorum da neyse.
Adınız?
Asiye.
Hı.
Asiye. Köylü ismi.
Evimize alıp ailemizden sayacağız. Biraz modern olmanız lazım.
Ya ne alakası var bunun modernlikle ya? Yerleri temizleyecek, yemek yapacak. Hayır evine aldığın hizmetçinin sosyeteden olmasını mı bekliyorsun? Ne saçma bir kural be.
O kadına kanım kaynadı. Nedense çok tanıdık biri gibi geldi bana. Sanki
Sanki daha önce 9 ay karnında kalmışım gibi hissettim. Bu filmlerde zenginleri hep kötü insanlar olarak gösteriyorlar ki haklılar zaten. Ve her seferinde de işe yarıyor çünkü nereden vuracaklarını çok iyi biliyorlar. Mesela bu kadın deseydi ki oğluma bakıp duruyor, iki kelime laf etmedi, referansı yok, ben nasıl güveneceğim, tuhaf bir insan falan deyip gönderseydi biz derdik ki evet gayet normal. Tamam biz kadının hikayesini biliyoruz ama onlar bilmiyor. Hani sebebi bu olsaydı ben de burada 2 saat kadını savunmazdım. Ama gitti beni sınıf kinimden vurdu. Seyirciyi nereden alacaklarını biliyorlar gerçekten, helal olsun.
Yarın gelin detayları konuşalım. Kimliğinizi de getirin. Bekliyoruz.
Ha, abla bir evet deseydin bari. Seni de savunamıyoruz ya.
Niye söylemedin? Niye ben annesiyim demedin? Niye sarılmadın oğluna? Niye? Bu dünyada senden başka kimsen kalmadı. Yavrum, tıpkı Sadık. Yo Asiye. Oğlunun geleceği önemli. Onun hayat düzenini bozmaya hakkı yok. Ama ben anneyim.
Ah Asiye. Niye demedim ben onun gerçek annesiyim diye? Ama iyi ki demedin. Onun geleceği önemli. Sen ona bakamazsın ki. Ama ben onun gerçek annesiyim. Sen ona bakamazsın ki. Git köyüne dön, geri gelme yani. Ne yapacaksın şimdi çocuğun sorunu mu? Abla bir şey mi dedin?
Sadık bunu görmedim gerçekten.
Büyük adam olacak benim oğlum.
<laughs> Hala devam ediyor.
Allah'ım bana akıl fikir ver.
Kızım bir şey mi oldu?
Yo.
Yo, nereden çıkardın abla? Yolun ortasında kendi kendime konuştuğum için mi?
Nereye efendim?
Nereye gidiyorsun Asiye?
Abla nereye gidiyorsun?
Oğlunu bırakıp nereye gidiyorsun?
Ha?
Tek varlığın oğlunun uzağında nasıl yaşayacak? Git hizmetçi ol.
Ben anlamadım. Neresi?
Ağzını yum, dilini tut.
Hasbinallah, deli mi ne ya? Kadın aşırı ama aşırı derecede 2000'lerin ortası değil mi? Kadına baktıkça eski kuaförler aklıma geliyor. Ne alaka bilmiyorum ama kadın bana eski kuaförleri hatırlatıyor. Yani kadına baktıkça kaş bıyığa 5 YTL veriyorum.
Hadi Engin, burada köylü kadının ağlayışını seyretmek için mi toplandın?
Lan buraya köylü kadının ağlamasını mı izleyeceksin gerçekten? Partimiz var.
Evimizin yeni yardımcısı Asiye Hanım. Bu da nişanlım Yeliz. Yakında düğünümüz olacak.
Zaten kimsem yok. Oğlum ve kocam öldü.
Ya başınız sağ olsun.
Ya başınız sağ olsun. Köylü olduğunuz için üzülmüyorum. Burada oturup köylü kadının ağlamasını izleyecek değilim.
Murat'ım.
Sadık'ın fotoğrafını almaması. Bence Sadık'ın fotoğrafı bile yok bu arada. Bu evdeki firavunlar ne alaka? Evi antik Mısır'a çevirmişler. Üstelik yakışmamış da bence odanın geri kalanıyla.
Ne kadar becerikli kadın. Onu yardımcı almakla çok iyi etmişiz.
Ne bileyim, huylanıyorum işte. Engin'i takip ediyor hep.
Vallahi ben kendi adıma çok memnunum.
Benim de oğlumuzu takip ediyorsa be. Su böreği yapıyor ya, ben kendi halimden memnunum şahsen. Bu filmdeki babalar ne kadar bencil ya. Biri oğlunu satıyor. Diğeri oğlunun can güvenliğini umursamıyor. Kadın diyor ki oğlumuz takip ediyor, oğlumuzu izliyor sürekli. O diyor ki bana ne aman su böreği yapıyor ya kadın. Pff. Alsın götürsün oğlumu. Abla sen de abartma yuh. <laughs> Hani neticesinde çocuk seni tanımıyor ya. Hani yapma yani. Ay çok kötü, bakamayacağım.
Engin. Hadi yavrum, kahvaltı hazır.
Of.
Hadi yavrum.
Sapık gibi Of abla ya, sen de hareketlerine dikkat etsen. Aa, çok kötü.
Ne var?
Engin'in odası neden evli çiftlerin odası gibi? Ve neden saatle uyuyor? Rahatsız etmiyor mu? Sadık'ı böyle şefkatle kaldırmamıştın ya. O çocuğun suçu neydi? Gerçekten bu filmde en çok ona üzülüyorum. Bak satılan bebeğe bile üzülmüyorum.
Hoş bulduk.
Sevgilim.
Sevgilim.
Oğlum ve müstakbel gelinim bilir.
Babacığım.
Bacım.
<laughs> Hadi hadi. Genç aşıklar yürüyün bakalım.
<laughs> Ani duygu değişikliği. <laughs> Oğluma evlenmek istemiyorum.
Bu nikah meselesinde acele mi ediyoruz acaba?
Ne demek şimdi bu?
Bayağı.
Kızın ailesini doğru dürüst tanımıyoruz. Sonra Yeliz hakkında fazla bir bilgimiz yok. Üniversiteyi bile doğru dürüst bitirememiş. Ailesini bile göremedik.
Canım Almanya'da dedi ya çocuk, oradan mı gelsinler?
Evet. Gelsinler. Almanya dediğin nere ki yani, otobüsle gidersin. Dolandırılmak için yer arıyorsun gerçekten sen de. Ayrıca ailesi Almanya'da, kız burada ne yapıyor? Okul okumuyor, işi yok. Ne yapıyor burada? O kadar zenginsiniz, varlıklısınız. Araştırsana şu kızı. Salak. O dönemler böyle çizgili, saçma desenli şeyler çok modaydı herhalde. Ve birbirine asla yakışmayan renklerin aynı parçada buluşması.
Anan. Aşkın
Sesi sonradan koymuyorlar mı ya? Bunu senkronize edemiyorlar mı gerçekten?
Yandı ciğerimde yavrum.
Ha, bir kadını şarkı söylerken çekeceksiniz, bir de oğlanı gelirken çekeceksiniz. Bunu ayarlamak ne kadar zor olabilir ki?
Çok içten söylüyorsunuz. Sanki bebeğini kaybetmiş bir anne gibi.
Tuhaf bir benzetmeydi. Asla tanımadığım bir insana söylemeyeceğim bir şey bu arada. Mal.
Hiçbir şey istemiyorum.
Bir dilim. İki oğlum vardı. İkizim. Biri öldü.
Öteki?
Öteki oğlum züppe oldu.
Onu çok mu seviyorsun? Nişanlını.
Çok. Tanışalı birkaç ay oldu.
Düğün ne zaman?
10 gün sonra.
Birkaç ay önce tanışmışlar ve 10 gün sonra evleniyorlar. Yani resmen diyor ki gel beni dolandır. Gel beni dolandır. Benim param var. Malım da zaten. Evimize de firavun var, ne alaka?
Asiye teyze. Dikkat ediyorum benimle çok ilgileniyorsun. Gözlerini ayıramıyorsun benden.
Fark ettin yani.
Niye bu kadar?
Öp beni falan <laughs> yapıyorum. Şaka yaptım, pardon.
Seninle çok ilgileniyor bu kadın.
Asiye Hanım beni ölen oğluna benzetiyor. İlgisi bu yüzden.
Ya.
Ha, tamam, normal o zaman seni uyurken izlemesi falan.
Doğru dürüst tanımıyoruz oğlum.
Ben Asiye Hanım'a inanıyorum.
Sana canım kurban olsun.
Birbirlerinin arasında bir metre falan var ama nasıl duymuyorlar bilmiyorum. <laughs> Fısıldasan bile duyarsın yani. Ne anlatıyor o seninle sürekli ilgileniyor.
Anne oğlu ölmüş, o yüzden şey yapıyor yani.
Neydi o benim oğlum ve evleniyor.
Hoşuna gidiyor.
O benim falan. Kadın kafasını çarptı. <laughs> Onu neden yeniden çekmedin?
Viskiden bir başlat. Cin, tonik. Gerisi kendiliğinden gelir zaten. Yoksa şampanya patlatmayacak mıyız? Su mu içeceğiz burada?
Aslında ben size doktora çalışmamı göstermek istiyordum ama CD'yi bulamıyorum. Hemen geliyorum.
Kim görecek kız? Sen benimsin. Sakın aşka meşke falan kapılayım deme.
Sanki ilk işim. Yapma Erdinç. Artık kurdu olduk bu işleri.
Yeliz Hanım Engin'i sevmiyor, aldatıyor. Tuzak hazırlamışlar ona.
Saçmalama. Bir daha sizi ilgilendirmeyen meselelere karışmayın. O benim oğlum. Sen işine bak.
Anneciğim.
Anneciğim.
Bunu duymadınız mı gerçekten? Ya bunu da mı duymadınız? Kadın bağırdı yani, evi inletti be. Bu tür şeyleri gördüğümde aklıma hep Modern Family'nin bir tane sahnesi geliyor.
And you want her to go home to Missouri.
I couldn't help but overhear since we're practically in the same room and you ain't exactly whispering.
Çocuğu ailesi dışlamış, ne yapsın? Biz sahip çıkacağız. Almanya'da yaşamak istemiyor. Memleketini çok seviyor.
Memleketini gerçekten sevseydi bütün sene Almanya'da köle gibi çalışır. Yazın Türkiye'ye gelip bütün ailesini eziklerdi. Asıl bu.
Memleket sevgisi.
Yoksa Asiye Hanım'ın dediklerini sen ciddiye mi alıyorsun?
Bu ailenin deli gibi portakal suyu içmesine alaka peki?
Viskiden bir başla. Cin, tonik. Vay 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 vay. Kimleri görüyorum ya? Sen buralara da mı uğrardın hizmetçi parçası?
Ne oluyor?
Abi hayırdır ya? Sanki kendileri zengin ya. Kadına takmışlar ya. Oğlum kadının en azından işi var.
Her şeyi biliyorum. Evde konuştuklarınızı da duydum. Şimdiye kadar ne dolaplar çevirdiğinizi de.
Aynen, senden de korkarlardı zaten.
Sıranın Engin'e geldiğini de. Evlendikten sonra boşanıp tazminat parasına konma planınızı da. Hepsini biliyorum.
Bayağı bir korku saldın şu an.
Bırakın onun peşini. Bırakın.
Tamamen tehdit altındalar.
Bu kadını ortadan kaldırmamız lazım.
Bana güven canım. Bende plan çok.
Ya planı çok olan bir insanın karşısına plansız, programsız çıkamazsın kardeşim. Neyine güvendin gerçekten? Bu mu yani?
Lütfen eşyalarınızı toplayın. İşinize son verildi.
Hakkınızı para olarak fazlasıyla vereceğim.
Para olarak diye belirtmesi iyi oldu. Bir an öpücükle verecek sanmıştım.
Derhal evimizi terk edin.
Yeliz'i de 2 aydır tanıyorlar zaten. Yani hiç mi kuşkulanmıyorsun, hiç mi demiyorsun? Ulan kadın haklı olabilir mi acaba? Sonuç olarak nişanlını da kadını da aşağı yukarı aynı zamanlarda tanımışsın. Hani birisinden birisi yalan söylüyor okey ama hani hiç yani nişanlına bu kadar güveniyor musun gerçekten? 2 aydır tanımışsın. Bu devirde babana bile güvenmeyeceksin ki sen hiç güvenme zaten, seni sattı yani. Oto kuaförü. Oto kuaförü çok tatlı bir isim değil mi? Arabalar kuaföre gidiyor. Kaportaya kat kestirecek falan. <laughs> Arkadaki amcanın direklere tutunması.
Bunu unutmuş. Ölen kocasıyla çocuğu. Hayır bir şey değil. Sen oğluma ne karışırsın? Sanki senin oğlun. Allah Allah.
Evet. Onun oğlu.
Adam nasıl hatırlıyor?
Onu ben besledim. Ben emzirdim. Ben vermem. Vermem.
Fotoğrafı niye yırttın? Kadının tek fotoğrafı vardı ya. Şu hayatta gerçekten sadece bir tane fotoğrafı vardı.
Tamam Nermin. Şimdi Engin duyacak. Sakin ol.
Anlamasa bari.
Dert etme güzelim. Bu işi bitireceğiz.
Ne şimdi yani plan? Tamam takip ediyorsun ama ne yani plan ne?
Çok güzelmiş.
Aman Allah'ım. Oğlumu tuzağa düşürmüşler. Polise haber vermeliyim.
Aa, aptal. Nasıl dikkatli olmazsın? Nasıl bunu akıl edemezsin ya? Geri geri niye yürüyorsun? Michael Jackson mısın sen? Aptal.
Bak bak kim varmış burada.
Kimmiş o?
<laughs> Gel gel sana da var gel.
Gel gel sana da var. Bize de var mı?
Erdinç dur! Hayır.
Öldü mü?
Sanmıyorum, karnını bıçakladınız daha bıçak içinde.
Ölmüş.
Ah! Ulan kadının çantasını niye aldın? Mükemmel çekim, Trabzan'dan gözükmüyor kadın. Abla Engin'i bırak, modellik yap. Yemin ediyorum var ya öyle bir ilerlersin ki bak bu yaşta bile.
Geçmiş olsun hanımefendi.
Oğluma gitmeli.
Sakin olun. Sakin olun.
Sakin olun, sakin olun. Oğlunuz umurumda değil. Bir şey diyeceğim. Kadın hastaneye nasıl gitti o halde? Adam çantasını falan alıp gitti. Aa ama o zamanlar dışarıda telefonlar vardı. Okey tamam. Kadının parası falan ama neyse. Bana ne yani? <laughs> Neyi anlamaya çalışıyorum? Ya bir şey diyeceğim. Hani tamam zenginsiniz, villanız var falan da yani evin içinde de düğün yapmazsın ya.
İyi ve kötü günde.
Durun.
Ha?
Polis.
Bu işte bir yanlışlık olmalı.
Yanlışlık yok. Dolandırıcılık, adam yaralama, sahte evrak düzenleme, uyuşturucu satıcılığı.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Haklarında bir sürü dosya var.
Ne oluyor Yeliz?
Uzun zamandır takip ediyor.
Hadi merkeze gideceğiz.
Ve en sonunda onları yakaladık.
Yürü.
Yeliz, niye susuyorsun?
Yürü kardeşim.
Yalan desene. İftira desene.
Aptal.
Hadi.
Aptal ya. Tutuklanıyorum şu an. Gerizekalı hala inanıyorsun. Adam tutuklanırken bile gülüyor ya. <laughs> Hapse gidiyorum.
Nedeni bilinmez ama oğlunuzu bunların pençesinden kurtarmak için hayatını ortaya koydu. Bu pislikler de onu ağır yaraladı. Öldü zannedip gittiler. Bir haftadır hastanedeydi.
Ya.
Bize her şeyi anlattı.
Ben yaptım.
Zaten biz de aylardır takip ediyoruz.
Karnım bıçaklı. Arkadaki bir kadın hayatının şokunu yaşıyor şu an.
Koydu. Bu şeyi anlattı. Zaten biz de aylardır
Aa, aa, aa.
Bir haftadır hastanedeydi. Bize her şeyi anlattı. Zaten biz de aylardır takip ediyorduk. Bir şahit arıyorduk.
Anlamadığım bir şey. O kadar kanıt vardı da bir tane şahide mi ihtiyacınız vardı?
Benim için hayatını ortaya koydu.
Ya Firavun'u bu yüzden kullanıyorlarmış demek ki.
Onu bulalım anne.
Kadın nereye kayboldu? Gidecek yeri de yok bu arada.
Kim olduğunuzu bildiğimizin farkındasınız değil mi?
Evet.
Sana elinde olmadan yakınlaşıyor. Nermin lütfen.
Nermin lütfen ağlama. Modumuzu düşürüyorsun şu an.
Tamam. Engin sizin oğlunuz. Ama
Ama ben onu satın aldım. <laughs> Ama ben ona para verdim. Sen yapabilir misin öyle bir şey? Hayır.
Sonra dualarınızla her şey yoluna girdi. Niye ağlıyorsunuz? Yine öteki oğlunuz mu aklınıza geldi? O zaman ben de sizin oğlunuz olurum. Artık benim bir annem de sizsiniz.
Öteki anne.
Ben Ben senin ancak Asiye teyzen olabilirim.
Olsun. Ben sizi annem kadar seviyorum. Hani kaybettiğiniz oğlunuz vardı ya.
Aferin hatırlattığın için sağ ol. Hani ölmüştü ya oğlunuz. Bir tane oğlunuz vardı. Ölmüştü. Hani bana benzeyen. Mal ya.
Beni onun yerine koyun. Ben sizin öteki oğlunuzum.
Bu kadar. Engin gerçeği hiçbir zaman öğrenemiyor. Gerçekten böyle bitiyor film. Evet, kötüler kazandı arkadaşlar. Hani ya şimdi şöyle, kadınla adamı anlıyorum. Ya asla anlamıyorum. Niye bebek satın alırsın ki? Git evlatlık edin. Hani tamam diyelim çocuğa baktın senelerce. Ama hani niye söylemiyorsunuz? Niye Engin'in haberi olmuyor? Bana çok saçma geldi. O kadar bir saat boyunca filmi izliyorsun ve Engin'in hiçbir şeyden haberi olmuyor. Ve üstelik kadınla adam, kadını aşağılayan insanlar olmasaydı işte, özellikle kadın. Böyle işte aman kadın çok köylü. Kadın hiç modern değil, çok cahile benziyor falan. Böyle aptal aptal hareketleri olmasaydı kadının, ya o kadar da üzülmezdi filmin sonu için. Ama şu an bana göre kötüler kazandı. O kadının şimdi hiç... Kadının hiçbir şey kalmadı ya. Kadının hayatında hiçbir şey kalmadı şu an. Hiçbir şey yok kadının. Fotoğraf bile yok. Fotoğrafı da attı. Ne kadının ne kocası kaldı. Ne oğlu kaldı, ne öteki oğlu kaldı. Ne fotoğrafı kaldı. Ne oldu yani şimdi? Engin de öğrenemedi zaten. Bari çocuğa söyleseydiniz de hani haberi olsaydı en azından. Yani ondan sonra ne yapması gerektiğine kendisi karar verseydi. O kadar aptalca bir sondu ki gerçekten insanın siniri bozuluyor. Neyse bilmiyorum. Evet, film bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sakın bebeğinizi satmayın. Yani ne kadar alacağınıza da bağlı aslında ama neyse, yok şaka yapıyorum. Sadık evlenecekti ya. Mürüvvetini göremedik Sadık'ın.